Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Özgür iki üç dört oynayacağız.
Bu da bizim ilk videomuz.
iki üç dört player games yüklemek isteyenler için
Ne hile olsaydı.
açılıyor.
Hiç sevmezdi benim konuşmayı.
Başlayacağız.
Ben mavi mavi olmak istiyorum.
Ben Özgür iki kişi yapacağız o yüzden. Kaç kişi olsak iki üç var, dört var, bir kişi var.
Ben mavi. Bir de
iki üç dörde basıyoruz. Sonra kupaya basıyoruz.
bir de bu burada size bir tane hile vereceğim bir gün yani. Bir de inşallah bir gün TikTok hayat hileleri çekebiliriz. Bu arada her zaman her YouTuber'ın dediği gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, bir de an- anket de koyacağım. Anketimizi beğenmeyi de sakın unutmayın.
Ee, ve <clears throat> yirmi bin like istiyoruz.
Evet, bir de abone patlaması da gelsin.
Bak. Şimdi oyun seçeceğiz. Bak random sayı yapınca kendi seçiyor ama ben kendim seçmek istiyorum. Şunu seçeceğim. Bu oyunu seviyorum.
Tank atıp.
Tank oyunları.
Biraz da füze oyunu siz seçtin hadi.
Ay çok seçti. beş tane seç. O yüzden karşıma geç. Karakter açıyoruz burada.
İnşallah bir gün Stickman Partisi de oynarız. Stickman Partisi. Biliyor muydun? Bekle, bekle.
Evet.
Bak bayağı geliyor.
Stickman Partisi oynayacağız. Ben attım. Bu arada ben kırmızı, Özgür mavi arkadaşlar.
Arkadaşlar, Nari hile yapıyor.
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım. Hadi cezalı yap, yapalım mı cezalı?
Tüh.
Ben kazandım.
Ben de. Ama daha var bir sürü.
Ay ben ben buralarda zor zor zor, zor başarıyorum.
Yaptım. Sıra Özgür'de.
Hayır.
Yaptım.
Ha burada.
Siz olur musun Özgürcüğüm?
Hay, ıskaladım. Iskalasın, ıskalasın. Tüh. Iskalasın, ıskalasın, ıskalasın. Yalvarırım ıskalasın. F. Hans eyvah final geldi. Ben burada kazanmazsa benim adım Özgür değil.
Geldi. Hadi Özgür.
Aa, vuramadım ya.
Hadi Özgür değil artık. Özgür karşıma geçer misin? Doğru düzgün otur. Heh.
Tamam ama biraz rahat rahatım ya. Zemindeyiz.
Evet, halı sermedik.
Tüh.
Odamı topladığım için.
Arasında oynayalım mı?
Hı.
Biraz kısabilir misin sesini?
Bir dakika dur, başlama. Daha iyi bak, hayır de sesi kısacağım. Dur. Heh. Arkadaşlar sesi kısacağız.
Evet, çok ses geliyor.
Çok sesli.
Ben, ben kulağına gizli gizli bir şey söyleyeceğim. Bu video var ya, YouTube'a gönderelim mi? Bence gönderelim. Yes, ben kazandım.
Özgür kazandı arkadaşlar.
Ne oldu?
Allah kaç. Kaç tane kaç.
Şimdi ölümcül bir tane ziy- ziyaret de geliyor sana. Hayır. Ben ben vurdum.
Yine Özgür burada arkadaşlar.
<laughs> Öleceksin Narin. Orada şu şurada bu bonus var. Öldürdüm seni, öldürdüm.
Arkadaşlar Özgür kazandı bunu maalesef.
Niye ama maalesef ya.
Ben kazanmadım onda. Bunda kutuları alıyoruz. Çok iyi renkli kutu yaparsa.
Bir de şişe şeyden hile yapacağım. <laughs> Ay beni vurdu arkadaşlar. Bir tane daha tur oynayalım mı sonra? Hile bas. Bir de benim eşi şeylerimi çalıyor. Ay ikimizi öldürdük.
İkimiz de birbirimize beraber vurduk.
Ama ben kaybedeceğim. Seni sinsiz seni.
Ben kazandım.
Tüh, beş oldu. Ana ben puan almadım.
Ama hala azım. Dur ilk önce herkes hediyesini alsın. Hayır ilk önce hediye. Dur şimdi bekle dur bak ben daha hediye almadım. Dur vurma. Hayır dur vurma ben hediye almadım daha. Dur.
Aldı, sen küçüldün.
Tamam. Bunları da alalım dur bekle atma hala. Çünkü hediye çok merak ediyorum. Hayır atma atma. Bitsin hemen.
Hayır, kendim atacağım.
Tamam.
Füzeler attım, gördün mü? Dur, o benim. O benim bonusum.
Ama bonusunu almış bile.
Ana ben küçüldüm.
Özgür de bana vurdu. Her zamanki gibi. Hayır. Bilip bilmem. Kim kazandı?
Ben kazandım.
Arkadaşlar Özgür kazandı.
Evet.
Video devam ediyor değil mi?
Evet, devam ediyor. Ben az önce durdum. Belki bir laf atabilir.
Şu an dur açık mı?
Açık açık. Ya <laughs> bu da bir kafası karıştı.
Arkadaşlar yine oynayacağız.
Bu sefer şu olsun, araba. Şu iki kişilik.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Random yap. Şimdi random'a bastım. Şimdi
Ay hiç sevmediğim oyun. Ama bu da çok sevdim.
şimdi random yapınca sevmediğimiz oyunlar çıkıyor ama maalesef. Buna çok hızlı basmamız lazım.
Evet, burada sesi sadece ba basmanız ge ge gereken buton kendi renginiz. Eyvah.
Ve ben kazandım arkadaşlar. Önce geriden başladım sonra önden gittim.
Bu arada bazı kanallar da açacağım. Özgür Bebe Berksoy Ebeveynler, Özgür ve Berksoy Çocuk. Öyle kanallar da açacağım.
Max hala gitmiyor. Şimdi gitti.
As bu, bu.
Arkadaşlar bu oyun biraz sinirimizi bozabilir.
Evet benim çok sinirimi bozuyor ama Cihan boy, boyunu çok seviyor.
Benim bile. Çünkü duruyor arkadaşlar. İşte bak burada. Çok sinirimizi bozuyor aşırı derecede. Bak şu an durdu ve Özgür beni geçtiği için çok sinirli mesela.
Ama Narin beni geçtiği için daha çok sinirliyim.
Ve Özgür kazandı maalesef.
Ben kazandım. Geldi. Aa bu pengular. Pengu.
Sıra Özgür'de.
Ah be.
Burada güzel yapmamız lazım.
Ay ben hiç puan almadım.
Gidebilirsin belki ama. Şapkamız neredeyse o, o oluyor arkadaşlar. Ben bunu biliyorum.
Anne acele yapsın lütfen. Aa tam da onunkisi oldu. Keşke hiç vurmasaydın.
elli, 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 elli.
<laughs>
Dur, dur, dur. Ve arkadaşlar ben elliyim. Herhalde elli olacak ama daha çok ellinin üzerinde olduğum için tam orta, tam ortadan vur.
Evet ben de ay aynı seninkisi. Yes.
Özgür kesin yetmiş beşe gelecek diyeceğim. Mesela çok yavaşladı gibi. Daha çok ellinin üzerindesin.
Hayır da daha çok buradayım bence. Tüh.
Allah.
Vur.
Ya ben niye sürekli ortaya nişan alıyorum?
Tüh.
Hadi oradan yukarı git. Hadi yukarı.
O iş bir tane çanın acıdı.
Hadi yukarı yukarı yukarı. Gitmedi maalesef.
<laughs> Bir daha dediğimde yüksek. Gitmedi maalesef. <laughs>
Hadi sen yap.
Ya hayır ya.
Yavaş oldu bu biraz.
Ama buraya geleceğim. yirmi beş. Bak çünkü orada şey diyor.
En azından puan olsun. Bak ben hala puan almadım. İnsanın iki tane var. Hadi ne oldu bu şansım yaver gitsin.
Aa da daha çok yirmi beş diyeyim. Gördün mü? elliye geliyordum. Üf. <laughs>
Cidden çok sinirim bozdu şu an.
Bak oraya gittiği zaman da can, canı yanıyor, gördün mü? Aa olmadı. Senin pe pe penguenin kız, benimkisi erkek. Orta geldi. Vallahi de orta geldi. İnşallah oraya giderim yani. Tüh, orta gelmedi. Ya ben kaç puanım bari?
Ben bu oyunun bug'ını buldum arkadaşlar.
Oradan vuracaksın. Aa evet. Buraya hedef alın sonra oraya gideceksiniz. Teşekkürler. Ne? Haksızlık ya yapıyorsun.
Bakalım puanlar kaç kaç kesin Özgür kazanacak.
Ben yüz elli, sen yetmiş beş.
Ay sadece bundan puan aldı.
Öl arkadaşlar Narin öldü. Aa geldi.
Arkadaşlar bu sefer kazanmak istiyor bu sefer.
<laughs> Evet. En sevdiğim oyun bu. Yusuf, eminim sen bu oyunu beş saniyede çok seversin.
Arkadaşlar yirmi bin like istiyoruz.
Evet yani yine hatırlatıyoruz. Narin videomuza ilk gö gösterim koyalım mı?
Ben kazandım. Ben kazandım.
O kadar uğraşma Narin. dört dört eşitiz yani. Ana bir de bu oyun vardı. Bu arada şu YouTuber'lardan teşekkürlerimizi bekliyoruz.
Hayır.
Yani Rukiye Çetinkaya öyle diğer YouTuber'ların kanallarına da abone olmayı sakın unutmayın. Ve de onlardan teşekkürlerimi de istiyorum.
Özgür kazandı.
Bir de benim de. Yani belki de bu teşekkür şeyleri söylersen YouTuber'lar bana teşekkür eder. Ve ben kazandım. Bu şimdi araba kupası. Araba kupası oynayalım.
Bir dakika.
Şu
Ee,
Aa, yanlış seçtin.
ah. Bakın yanlış seçtik bir dakika.
Aga be, yanlış seçtik. Şu kupaya bas. İki kişilik şu araba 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 kupasını seç şu. Ya lütfen ama en alttaki.
Bir kere tavuk araba, tamam mı?
Ya tavuklar, tavuk, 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 tavuk.
Bu sefer tavuk kupasını seçtik arkadaşlar.
Evet. Tavuk bu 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 oynadık tavuk tavuk. Kim bunları böyle yapmıştı? Ben şu şapka yaptım öyle güzel. Robot yaptınız, gittiniz. Ana ben en arkada kaldım. Haksızlık bu ya.
Ben şu an öndeyim arkadaşlar. Kırmızı benim, mavi Özgür, unutmayın.
Ben, ben, ben bu oyunun prosuyum.
Ben de bu oyunun krasıyım.
Ya da ben bu oyunun hacker'ıyım. Hayır ya.
Ben kazandım. Ben kazandım. Arkadaşlar.
Tank love.
Ben kazandım.
Ay bu burası en zor seviye çünkü ilerlerde uzaylı geliyordu. Ve uzay evet yani bize lazer atıyor.
Ama kaçabiliyoruz.
Hay. Herhalde, herhalde galiba evet burada gelecek, burada gelecek. Yani dur bekle. İşte burada geliyor. Bak geldi.
Oh.
Allah. Ah.
Tüh yeah.
Gittim arkadaşlar. Bir de en baştan gittim.
Bir de onun pa- parçaları da ayrıldı. Gördünüz mü?
Aynen. Heh, bu da tavuk. Biraz geri doğru git Özgürcüğüm.
Yine tavuk tavuk ama robot tavuk. Aynen he. Kim bunda acaba?
Hayatınızda robot tavuk gördünüz mü arkadaşlar?
Mesela ben gö görebildim.
Ben gördüm ama burada gördüm.
Ana almadık, gördün mü? Hız almadık. Nari seni sürümünü ödevi seni kim programladı?
Allah. Arkadaşlar ya yandım.
Nari senin robotunu kim programladı? <laughs>
<laughs> Karşıma geçer misin? Özgür kazandı.
Kazanan ben oldum.
Karşıma geç.
Yani ben bu oyunlarda bu arada ben bu oyunlarda ustayım.
Arkadaşlar Özgür çapraz gidiyor ve doğru düzgün oynayamıyor. Arkadaşlar bu son
Evet, bu da araba.
da bu arabayla bir de yine bir tane daha kupa yapacağız. Ondan sonra son başka oynamayacağız arkadaşlar.
Bir birisi ta ta tanklar dost tanklar.
Bunlar bu şeyler, botlar.
Evet çok sarı veya yeşil şey bot.
Bot oldukları için çok şapşikler.
<laughs> Bir daha diyebilirsin Nari.
Özgür.
Üzgünüm. Hayır ben kazanacağım.
Ve ben kazandım.
Hayır, hayır ya.
Ben kazandım.
Ağlamak istiyorum Tarık ya.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Şimdi bekliyoruz. Şu botlar da bir kazansa çıkacağız da.
Bu arada
Karşıma geçsene doğru düzgün.
bu arada size söylediğim gibi botlar bazen oyunları çok saçma oynuyorlar.
Yani.
Evet yani.
Arkadaşlar bakın burada ok oklar var. Oklara göre gidiyoruz.
Aa bur burada ben kazanamazsam benim adım Özgür değil.
Adın Özgür değil.
Anas. Seni kovuyor.
Arkadaşlar dedi adı Özgür değil, artık ona Şapşi diyeceğiz.
<laughs> Hayır ya. O zaman kim kazanırsa onun adı şapşik olacak.
Kazanmazsa bir kere o.
Evet şapşik.
Arkadaşlar sanki benim ismim Şapşi olacak gibi gözüküyor.
<laughs> Ben kazandım.
Arkadaşlar ismim Şapşi oldu.
Bir de bir, bir, bir de ki, kim hayır kim, kim bu kupayı alırsa anneyi seven de olur.
Tamam.
Ama yine de biraz sen sevebilirsin.
Biz annemizi paylaşamıyoruz arkadaşlar. Çok seviyoruz.
Evet çok seviyoruz. <laughs> Evet, evet aynen de çok da doğru söylüyorsun.
Canım annemiz, güzel annemiz.
Üvey annemiz mi?
Canım annemiz, güzel annemiz.
Evet. Bu arada üvey anneler de çok kötü. Yani evet.
Hepsi öyle değil.
Yani bazen.
Filmlerde falan öyle ama.
O kaza yaptı.
Kim?
Sen öyle bir çarptın ya.
Ben şimdi geliyorum.
Geliyor.
Arkadaşlar bence Özgür kazanacak yine. Ama hiç belli olmaz.
Bence bence eminim ben kazanacağım.
Sonu belli olmaz.
Ve senin adın Şapşik.
Diyeceğim ama bence Özgür kazanacak. Hayır.
Geliyor geliyor, kazanacağım kazanacağım. Hayır.
Arkadaşlar maalesef kazanamadım.
Yes. Kazanamadım mı canım? Artık adı Şapşik.
Niye kornası çalmıyor? Kornaya basıyorum ama çalmıyor arkadaşlar.
Ama ama bence bu, burada değil.
Anlamadım ben de.
T- tanklar bittiği zaman onun adı Şapşik değildir. İşte tanklar bittiği zaman da kimin adı Şap Şapşik olacak? <laughs> Ben kazandım.
Bir puanla.
Araba kupası da benimdir. Araba kupası.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha normal kupa yapacağız. Artık bundan sonra videoyu sonlandırıyoruz.
Hayır, tanklar kupası olsun.
Hayır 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 hayır. Yeter bu kadar.
Tamam. Ama orada da tankları da seç. Birinci tanklar olsaydı var. Iy, keşke onu seçmeseydim. Hiç sevmediğim oyun.
Bir dakika dur.
Aa, Sumo'yu siz sevdiğim oyunu. Öyle. Yo diye itiyorsun insanları. <laughs>
Tamam, seçtik arkadaşlar oyunları. Bütün oyunları ben seçiyorum arkadaşlar bu arada.
Aa, birinci hiç sevmediğim oyun. Dur. Aa, vurdum.
Ben şu an kulağımı kaşıdığım için.
He, ben de diyorum niye öyle oluyorsun sen? Yani bir de bir şey daha diyeceğim. Yani sizin aboneleriniz sayesinde inşallah bir güne Hello Neighbor adıdır diye bir tane oyun, oyun oluruz. Ama o oyun bazen oyunu sevebilirim.
Arkadaşlar kendimize yeni bilgisayar alınca <clears throat> Hello Neighbor oyunları da çekeceğiz. Ben kazandım arkadaşlar.
Tamam, seninkisi gol oldu. Şimdi ha hapishanede adım Şapşik olacak. Hayır ya. Ama bazen bu oyunlar ayarsız.
Oynuyoruz şu an arkadaşlar. Ve yine ben kazanacağım gibi gözüküyor. Yine kazandım.
O ondan sonra buraya bir tane daha oyun yükleyelim mi?
Kazanan ben oldum.
Crazy Pal Hero. Çok güzel bir tane oyun.
Tamam tamam. Maç oyunu arkadaşlar bu. Bunu ben de fazla sevmiyorum ama bile bile yaptık ki.
Bir kere bu, bu, bu oyunun adı Cüce Maçı Narin. Cüce Maçı. <laughs> Ay sanki cüce insanlar. Bak birisi cüce, öbürü de yüce. Değil mi? Aynen.
Bir. Erkek olmuşum ya.
Ay.
Aslında burada benim kız Özgür'ün erkek olması lazım.
<laughs> İşte erkeklerin önemi.
Özgür yine erkek her zamanki gibi. Ne önemli? Kadınlar önemli değil mi?
Bazen.
Bazen.
Hı hı. <laughs>
Senin annen önemli değil mi şimdi? He?
Aa, anneler dışında.
Anneler dışında herkese kadın kadındır Özgür.
Ben de sürekli bir kavga ederiz. Ve Özgür kendi kalesine kendisi gol attı.
<laughs>
Şapşiliğin böylesi hiç görülmemiş.
İnanıyorum. Ay gülmekten bıyıklarımı yiyeceğim.
Ben kazandım arkadaşlar. Bıyığın yok bile.
<laughs>
Tank oyunu. Aha.
Aa yendim.
Daha gelmeden yaptı arkadaşlar.
<laughs>
Özgür ister misin?
Ay gülmekten bıyıklarımı yiyeceğim.
Özgür. Sumo.
Eyvah kaybedeceğim. Ve artık adım Çapçık olacak.
Sumo güreşçisi. Ben bu oyunun bir tane daha bug'ını buldum arkadaşlar. Sumo'nun ya daha doğrusu. Ya Özgür atmaya çalışırken sürekli kendim yanıyor. Ne oldu bu sefer yandı.
Ya hayır ya.
En azından bir tane yaptım. Hiç yoktan iyidir.
Ya.
İyidir. Aa yine kaybettim.
Gördün mü sen seyircilerin eline gitti.
Yediğim Özgür ne diyorsun?
Yani o, o, onlardan birisine aşık mı olacaksın?
Arkadaşlar ben bu oyunu kazanacağım. Kazanacağım desem. Oyunu kazanamıyorum.
Aa mesela mesela bu, bu oyunda bir tane te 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 tehlike var olabilir. Flappy Bird. Yani o insanlar o oyunu kazanmadıkça kendi telefonlarını kırıyorlar. Mesela bu da aynı öyle gibi. Bak. Ay hiç sevmediğim kısımlar şunlar.
Ah. Arkadaşlar ne Bu oyunu zaman yapsam sürekli yanıyorum.
Yeah!
Arkadaşlar o kadar çok sinir bozuldu ki. Gerçekten ve gerçekten ben tekrardan yapacağım bunu.
Aa.
Beraber kazandık, Allah kahretsin diyorum.
Oley! İkimiz de anneyi sesi seveceğiz.
Arkadaşlar cidden yemin ederim bu sefer son. Ama arkadaşlar insan bu oyunu bırakamıyor, yemin ederim ya.
Tane uzun süre kayıt kayıttayız ya.
Bir şey olmaz.
Bilebiliyorsunuz size bir de bir tane video vereceğim yani bir gün.
Arkadaşlar hızlı hızlı oyunlar seçtim.
Tamam.
Hı.
Yine oyun geldi. Flappy Bird oyunu.
Arkadaşlar az kalsın yanıyordum.
Ay.
Tabletin üstüne saç gelmişti. Tam çıkartırken az kalsın yanıyorduk.
Az kalsın ölecektim abi.
Bu, bu da benim en sevdiğim müzik.
Arkadaşlar çok sinirim bozuldu.
Canım kazanalım.
Karşıma geçer misin? Bak düzgün otur. Karşıma geç. Arkadaşlar bu son çünkü bayağı bir uzun oldu. Aa öyle en sevdiğim.
Yine aa burada uzaylı ge ge geliyordu, hatırlıyordum.
Kesin ben de geldik uzaylı.
Aa!
Özgür de geldi. Şık şık şık.
Ama bilmiyordum ya.
Özgür de geldi. Şık şık.
<laughs>
Özgürcük de geldi. Aa kuş.
Ve orada bir şey yazıyor. Fark ettin mi? Vurdum.
Vuramadım.
Vuramadı. <laughs> Iskaladı.
Şimdi vururum.
Vurdum.
Vuramadım.
Vuramadı.
Ya ben bu oyunda iyiydim ya. Ne oldu? Nazar değdi arkadaşlar. Nazarınız olmasın da.
Helal.
Helal be. Yürü be. Aferin be. Ya arkadaşlar geliyor diyor.
Eyvah final gel gel geldi. Sok sapınını hazırla.
Zaten bunu Özgür kesin kazanacak.
Ama sen de burada gördün mü?
Diyordum.
iki puan aldım.
En azından iki çoktan iyidir.
<laughs> Aa ben altı puan aldım, gördün mü?
Diyorum. Bilmiyorum.
Bu arada haberler Ali ve B kutu varmış. Hadi birbirimizi öldürmeyelim. Ama do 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 dostluk edelim bir bir birbirimize merhamet edelim.
Bana ne?
Tamam, ben de seninkilerini alacağım. Git lan, git lan. Ya hayır ya, hayır ya, nasıl ya? Hayır hayır ya.
Arkadaşlar Özgür çıldırıyor.
<laughs>
Çıldırma evresinde şu.
Hayır. Sana vurmak istiyorum. Hayır ya.
Ben kazandım. Na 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 na. Ben kazandım.
Hayır şey aç.
Ben kazandım. Karşıma geçer misin? Karşıma geçer misin? Özgür karşıma geç. Özgür karşıma geç. O kadar çok basit.
Hayır. Ama vuramıyordum ki.
Karşıma geç. O kadar çok...
Nerede? Aa, ayaklarım rahatsızlanıyor, acıyor.
E, yan durursan aynısı olacak. Karşıma geçsen aynısı.
Ya öf, nasıl ya? Ya ne oluyor? Nazar değdi bana.
Allah Allah. Uzak dedi sana.
Ama çok bu, bu vurmasan değmezdi. Nasıl do, do, dokuz olur ya?
Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, like patlaması yapmayı unutmayın.
Yine like patlaması.
Hepinizi çok seviyoruz. Bu bizim ilk videomuzdu. Ne olur destek olun, destek olun bize. Hepinizi çok çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Mwah!